Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Bilim Kurulu üyemizden mutant virüsle alakalı çok önemli bir açıklama geldi arkadaşlar. Hemen bu açıklamayı sizlerle paylaşıyorum. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın normalleşme sürecinin etkilerinin bu hafta görülmeye başlanacağını kaydederek Güney Afrika mutantı ile ilgili önemli uyarılarda bulundu. Akın bu arada sinsi sinsi araya girmek isteyen Güney Afrika mutantı var. O biraz daha sıkıntılı. Şu anda Türkiye'de çok yaygın değil ama o da bir süre sonra yaygınlaşabilir dedi. Evet, bilim kurulu üyemizin yaptığı açıklama bu şekildeydi arkadaşlar. Ayrıca sosyal yaşamın canlanması riski artırıyor dedi. Yani aslında normalleşmeyle beraber oluşan kalabalık ortamları ya da insanların bir arada bulunmasına bir gönderme yapmış. Vaka sayılarının arttığı illerde şehirler arası seyahate dikkat çeken Akın, vakaların çok yoğun görüldüğü illerdeki insanların hafif olan daha az görülen illere gitmesi ya da hafif görülen illerdeki insanların yoğun görülen illere gidip tekrar kendi illerine geri dönmesi hastalığın farklı illere bulaşmasına sebep oluyor. Bu konuda önemli noktalardan birisi, eğer yoğun bir bölgedeyseniz ilin dışına çıkmamak lazım. Ya da sakin bir bölgedeyseniz kendi bulunduğunuz ilde faaliyetlerinizi sürdürmek zorundasınız. Çok zorunlu haller olabilir. Sosyal nedenler, kayıplar, hastalıklar gibi. Bu nedenle tabii gidilebilir. Ama muhakkak normalleşme adı altında verilen sosyalleşme, sosyal yaşamın biraz canlanması riski artırıyor. O yüzden herkesin riskini arttığını düşünerek kendi önlemlerine daha dikkatli uyması ve takip etmesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Evet arkadaşlar, Bilim Kurulu üyemizin yapmış olduğu son dakika açıklaması bu şekildeydi. Biz sizler için Bilim Kurulumuzu, kabine toplantısını, Sağlık Bakanlığımızı ve Milli Eğitim Bakanımızı an be an takip ediyoruz arkadaşlar. Sizlerle alakalı haberleri hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Sizler de bu haberlere hızlı bir şekilde ulaşmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.